Sevgili öğrenciler, İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu olarak eğitim, araştırma ve topluma katkı faaliyetlerimizin iyileştirilmesine yönelik olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç güz dönemi dersleri başlamadan önce öğretim elemanlarımızla birlikte kalite ve akreditasyonu geliştirme çalıştayı düzenlemiş bulunuyoruz. Bu çalıştayla birlikte üniversitemizin bütün faaliyetlerinde kaliteyi sağlamak ve sürdürmek üzere çalışmalarımıza hız kazandırdık. İlk olarak ele aldığımız eğitim faaliyetlerinde her bir ders için bir ders gözlemcisi öğretim elemanı belirleyerek sizlere aktarılan derslerin güncel, kaliteli ve belirli bir standarda sahip olmasına yönelik iyileştirme çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız. Sektör temsilcilerinin de yer aldığı program kurullarımız oluşturulmuştur. Ders müfredatımızın program ve ders çıktılarınızın, ders iş yüklerinizin kurullarımız, mezunlarımız ve siz öğrencilerimizin geri bildirimleriyle değerlendirme süreçleri devam etmektedir. Bu kapsamda sizlerin görüşleri bizler için yeni stratejilerin belirlenmesi açısından çok önemlidir. Yüksekokul Kurulumuz ve kalite komisyonlarında yer alan öğrenci temsilcilerimiz sizlerin görüşlerini bizlere anında iletmektedir. Ayrıca öğrenci odak grup görüşmeleriyle sosyal, kültürel etkinlikler, öğrenme mekanları, dersler, fiziki olanaklar konusunda da sizlerin görüşleri alınacak ve süreçlerin yönetimine aktarılacaktır. Ancak bu mekanizmalar dışında Yüksekokulun tüm süreçlerine yönelik olarak talep, görüş ve önerilerinizi bölüm program yönetimleri, web sitemiz, e-mailler, çözüm merkezleri, destek talep sistemleri üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Geri bildirimlerinizin üç iş günü içinde cevaplanmasına özen gösterilecek, gayret edilecektir. Yüksekokulumuzda tüm paydaşlarla birlikte ve tüm faaliyetlerde kalitenin sürdürülebilir olması amacıyla yapılacak çalışmalardan sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Sevgilerimizle.